Kayda başlamadı.
Başladım ben burada.
Bir yalan dünya sana.
Of zehir.
Yiyeyim mi?
Başladın mı başlayacaksın? Sen başladın mı? Yiyeceğim karar verdin mi?
Göpçenle mi yiyeyim?
Onu yiyeceksin.
Göpçen ne diyeceğim abi?
Tabii.
Gözünü seveyim senin göpçen.
Başla.
Ama şu 50 kağıdı yüzünü göster belki gaza gelir.
Vallahi
Hadi İbrahim abi.
50 kağıdı yüzünü göster.
Sen gitsin arkadaş.
Sar sar. Yani sen köşelerini de kopar.
Dur dur.
Sen çıkarma. Bekle.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu?